Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Vakıa suresini her akşam okuyan insana fakirlik isabet etmez der. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh Efendimiz, kız çocuğu var, erkek çocuğu yok. Maddi imkanları da yok. Ölüm döşeğinde yatıyor. Hazreti Osman Efendimiz Emirül Müminin gelip kendisini ziyaret eder. Ve der ki, sana doktor çağırayım mı? Doktorum beni hasta etti, gerek yok der. Yani bana hastalığı veren de Allah, şifayı da verecek olan Allah'tır, başka bir doktora gerek yoktur. Der ki, senin durumun yoktur, sana bir şeyler hazineden vereyim mi? Yok, ihtiyacım yoktur der. Der ki, senin erkek çocukların yok, kız çocuğun var. Ve maddi imkana da sahip değilsin. Senden sonra onlar fakr-ı zaruret içerisinde kıvranabilirler. Ben hazineden, beytülmalden onlara bir maaş bağlayayım mı? Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimiz der ki, kızlarım babasız kalırlar. Erkek kardeşleri de yoktur ama senin bağlayacağın maaşa da ihtiyaçları yoktur. Çünkü ben kızlarıma her akşam yatmadan önce Vakıa suresini okumalarını öğrettim. Onlar her akşam yatmadan önce Vakıa suresini okudukları için fakr-ı zarurete müptela olmazlar. Allah onlara yardım eder. Maaşa da gerek yoktur dedi. İşte iman budur, teslimiyet budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle mi dedi? %100 doğru. Ben kızlarımı öğrettim diyor. Vakıa suresini her akşam okurlarsa onlara fakirlik isabet etmez. Seneler öncesi Efendi Hazretlerimiz kürsüde bu hadis-i şerifi okumuştu. Vakıa suresini kim her akşam okursa ona fakirlik isabet etmez diye. Benim de hoşuma gitti. O zamandan itibaren başladım. Allah'ın izniyle hatırımda yoktur bir akşam atladığım var mı yok mu diye. Her akşam okumaya gayret ettim. Unuttuğumu da hiç hatırlamıyorum. Allah unutturmadı elhamdülillah.
O günden bugüne kadar da yoksulluk hiç çekmedim. Yani hadis-i şerifin tecellisini ben kendi şahsımda gördüm. Tecrübeyle sabittir. Bilfiil tecrübeyle sabittir. Tecrübeye ne gerek? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurduktan sonra tecrübeye ihtiyaç var mı? Ama ben canlı canlı şahidiyim demek istiyorum. Yoksa Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurduktan sonra olay tamamlanmıştır.